M X dört yüz on yedi yazıcıda, e, firmware, yeni firmware geldiği için yazılım güncellendi ve toner devre dışı kaldı arkadaşlar. Eski tonerleri kullanabilmek için Frimware downgrade, yani yazılımı, ürün yazılımını geri almak gerekiyor. Bu durumda çalışan bir tonere ihtiyaç var. Ya orijinal elinizde bulundurun ya da bulabilirsiniz piyasada yeni versiyon. Bir çip bulmanız gerekiyor. O yazılım geldiği an o biraz zor. Yazılım geldikten bir süre sonra teminler yapılır ama ilk başta sıkıntı olur. Bizde çalışan ürün var. otuz iki elli dokuz hatası veren ürünümüz bu. O yüksek kapasite bir ürün. Çalışan ürünümüz bu. Bunun sayesinde şimdi yazılımı geriye alacağız. Arayüze girdikten sonra ayarlar. Ayarlarda ürün bilgilerini güncelle, dosya seç. İndirmiş olduğunuz dosyayı açtıktan sonra F L S dosyasını gönder yapıyoruz. L W seksenden L W yetmişe alacağız yazıcıyı tekrar. Yazıcı hazır duruma geçtikten sonra çalışmayan otuz iki nokta elli dokuz hatası veren ürünümüzü tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Yazılımı geri alırken Lexmark sitesinde bununla ilgili belli açıklamalar var. Belli riskler, e, oluşabilir. Bunlarla ilgili detaylı bir okuma yaptıktan sonra işlem yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Kullandığınız bir programa etki edecekse, bir programa istinaden güncelleme yaptıysanız, e, bu işlemi yapmak yerine yeni versiyon çipe ulaşmanın veya bir süre, e, orijinal eğer varsa elinizde kullanmaya devam edip, e, ondan sonra yeni versiyondan, e, yeni versiyon çiplerle devam etmeyi deneyin. Ama programlarınızı etki edecek herhangi bir durum söz konusu değilse güncellemeyi geri alarak eski tonerleri kullanmaya devam edebilirsiniz.
Evet, L W yetmiş. Yazıcımız hazır duruma geçti. otuz iki nokta elli dokuz hatası veren tonerimizi tekrar takıyoruz arkadaşlar. Evet. Tonerimiz şu anda çalışır durumda ve seviyesini de dolu olarak gösteriyor arkadaşlar.
L W yetmiş S B dört P sıfır yirmi iki. Yeni yazılım, eski yazılımımız bu arkadaşlar. L W seksenden L W yetmişe döndüğümüzde otuz iki nokta elli dokuz hatası veren ürünümüz tekrar çalışmaya başlamıştır.